Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Astra J. Astra J aracımıza on nokta bir Android Multimedia uyguladık. Ama, e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Astra J'nin Tesla ekranı ve sekiz inç orijinal ekranı da elimizde var. Müşterimiz on nokta biri tercih etti. Şu anda cihazımızı size göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız Android gördüğünüz gibi. Ana menümüz bu şekilde. Radyoya girelim. Direksiyon kumandalarımız ve aracın, e, konfigürasyon tüm özellikleri aktif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Video açalım. Gece görüşlü geri kameramız. Ve aynı zamanda arkadaşlar, e, cihazımız, e, Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebiliyorsunuz. Google Player'dan uygulama indirebiliyorsunuz. Navigasyonumuzu açalım. Saygıç navigasyon sistemimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi navigasyon sistemimiz saygıç. Geri çıkalım.
Yok yok, Fatih yok burada.
Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese iyi işler.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.